Merhaba arkadaşlar. Scratch'ten oyun yapımı serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde bunları yapmıştık. Şöyle göstereyim. Ama burada bir bug oluyordu. Böyle şey oluyordu. Basılı tutunca da bir tek böyle oluyordu. Şimdi bu bug'ı düzelteceğiz. Buradan şuraya giriyoruz. Şöyle bir deneyelim ilk önce. Şunu şöyle seçip birazcık daha ileriye götürüyoruz. Şimdi şuraya gitsin ya da orada dursun. Şimdi tekrar deneyelim. Bunu başka bir şekilde yapmaya çalışalım. Şimdi bu böyle gidiyor. Bu kenara geldiğinde geri buraya gelmesi lazım. O zaman yeni bir şey çizelim. Şöyle. Şimdi şöyle kenara çizelim. Tamam. Bunu neyse şuradan geri alalım. Şöyle.
Heh. Bu oynamasın hiç yerinden. Bayrak tıklandığında sürekli tekrarla bu konuma git diyelim. Mesela şimdi böyle yaptığımda geri oraya gidiyor. Şimdi eğer algılamaya gelelim. Eğer fare imlecine değiyor mu ise değil, eğer kukla 3'e değiyor mu ise. Aslında kenara değiyor mu ise de olması lazımdı. Ama neden olmadı bilmiyorum. Harekete gelelim. Hareket kısmına. Bu konuma gitsin. Gene aynı şey oluyor. Birazcık daha uzakta bir konuma gitsin. Böyle. O zaman bunu şöyle yapalım. Geri oraya gidiyormuş gibi şey oluyor. Böyle. Tamam. Bunu birazcık daha geri alalım.
Gitmiyor. O zaman böyle de gitmiyor. O zaman bunu böyle yapacağız. Şimdi sürekli tekrarla, bu konuma git. Eksi 320y eksi 320 20x eksi 37y konumuna git. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi başka hata falan var mı diye bakalım. Şimdi buna zıplama ekleyelim. Boşluk tuşuna basıldığında şunu 0.1 saniye yapalım ya da 0.05 saniye olsun. Böyle. Sonra Y konumunu 10 değiştir. Tamam. Şimdi bir de şey yapalım. Kopyasını çıkartalım. Kaç tane var burada? 3 tane daha var. Toplamda 5 tane.
Şurada bir yanlışlık yapmışım. Burada X konumunu değiştirmeyeceğiz. Sadece Y konumu değişecek. İleri gittikçe ama şey olacak. Boşluk tuşuna basınca böyle gidecek. Bu neden böyle oluyor ya? Bir sonraki bölümde buna engeller falan ekleriz. Engellerin üzerinden atlama oyunu olur. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.